Vai ficar louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar sua mente.
Royal Nazik. Gerçekten sahibi de işleticiler de çok nazik, çok kibar insanlar. Memleketimizin iftihar ettiğimiz esnafları. Tabii bize açmak düşüyor, desteklemek düşüyor. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Ee, bugünlerde böyle bir riske girmek de hakikaten cesaret işi. Tabii bizler de destek olacağız. Hanımlara çok görev düşüyor. Ben bu dükkanı hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah hayırlı kazançlar versin. Olsun de.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam. Hadi teşekkür ederim. Allah hayırlı uğurlu olsun abim. Allah utandırmasın. Hayırlı kazançlar nasip etsin. Heh. Bunu sana veriyorum. Hediye ediyorum. Tamam mı? Sakla bunu. Ha, buyurun, buyurun. O bile yeter sana. Bir müşteri kapasiten olsun. E bunun içinde Avrupa'ya da git, başka yerlere de git, değişik şeyler. Yalnız bunlara bağlı kalma. Yani ne bileyim, e, orijinal şeyler de bulursun, antik bir şeyler de bulursun. Demek istediğimi anlıyorsun değil mi? He? Yani e, çarşıda da güzel, kaliteli ama millet tabii geziyor, şey yapıyor, bakıyor. Yani bunun e, ya Osmanlı modası, evet.
Biraz. Osmanlı modası olduğundan dolayı böyle bir şeye talep var. Talep varsa arz da var. Biz de yapıyoruz.
Tabii canım. Nefis kokuyor, evet.
Sabun Kur'an-ı Kerim muhafızasıdır o.
Açmışsın yani şeyde sen söyle. Ee, biraz daha ağır havası olabilir Kur'an'ın.
Yani daha az gösterişli mi olsun diyorsunuz başkanım?
Bir hani şunlar filan biraz daha çok böyle e, yani biraz bizim burada.
Sadelik.
Çok seviyorum. Ailem çok seviyorum. Büyük kimin kızı? Küçük.